Selamünaleyküm değerli takipçiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize günaydın. Bahçemize geldik. Garala yavru vardı. Ya, garala dişi attım. Ama çok yüksek uçuyor arkadaşlar. Yaklaşık yani bir saate yakındır görükmüyor kuş. Bir ilk 10 dakika gördüm. Çok yükseldi. Ondan sonrasını göremedim. Kuş yok. Büyük ihtimal atmaca aldı. Şimdiden başımız sağ olsun diyeyim ben. Büyük ihtimal aldı atmaca. Belliydi böyle olacağı. Çünkü kuşu aşağıda zapt edemiyorum arkadaşlar. Alttan o kadar kuş açık olmasına rağmen kümesin biri açıktı komple. Ona rağmen maalesef kuş yok. Büyük ihtimal atmaca aldı. Ne yapalım arkadaşlar? Yanlışlıkla iki videoyu aynı anda paylaşmışım aynı gün. Birini 12'den sonra paylaşmışım. Saat ayarlamadığım için yanlışlıkla. Sağlık olsun. Şimdi ne yapacağız? Birkaç tane şu ekelerden arkadaşlar, ben makaslamıyordum biliyorsunuz ekeleri. Ama civalamam lazım çünkü kalkıyorlar. Rüzgar çok bu aralar. Kalkıp arka tarafa şu bahçeye düşüyorlar. Orada da kerkenez üstlerine konuyor. Orada yiyor kuşları. Bunu fark ettim. Ben çay almaya gidiyorum. Bir şey oluyor. Kuşlar kalkınca düşüyor biliyor. O sıkıntı oluyor. Şimdi ne yapacağım? Birkaç tane eke var. Şurada yaklaşık bir 10-15 tane kadar toplamda. Onları bir civalayayım. Hem kanat civalamayı göstermiş olalım tekrardan. Arkadaşlarımıza paylaşalım. Hadi videomuza geçelim. Bu arada videoyu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim. Görüşürüz. Vallahi dostlar tripodumu bulamadım. Ben de ağaca sabitledim telefonu. Hemen şöyle karabenekli erkekten başlayalım arkadaşlar. Normal kanadı bu şekilde biliyorsunuz. Civalama yaptığımız kuşun arkadaşlar bakın demin 3 tanesini yapmıştım. Şu şekilde civalama yapıyoruz. Bakın şöyle şuralara alıyoruz. Civa dediğimiz olay bundan ibaret. Bunu yapmak için de arkadaşlar bir tane makas ya da işte jilet, ama jileti tavsiye etmiyorum. Elini ayağına kaçıranlar var. Ama bunun en güzel yolu bu arkadaşlar. Bu şekilde tutuyoruz kuşu bakın. Şu kanadın şuraya elini koyuyoruz. Bakın. Şu şekilde bunu bu şekilde civalıyoruz dostlar. Heyecanlandım biraz. Bakın şu şekilde 3. Ben şimdi bir tane daha atacağım buna. Hatta şuralarda düzelteyim şöyle.
Evet, şu yeterli dostlar. Şu bu kanadına yeterli. Şimdi diğer kanadına yapacağız. Çok yüksek yuvası olan arkadaşlar hani biraz daha şey bırakabilir. Yani iki kanat baştan bırakabilir. Çok yüksekteyse eğer kuşun gireceği terek sandığı o şekilde bırakabilir. Ama şu şekilde yapıyoruz dostlar. Bakın şu şekilde güzelce gidiyoruz. Bu arada hazır kuş soran oluyor arkadaşlar. Taklayı çevirmiş, başlamış. Kafa kaldırmaya başlamış. İşte yüksek uçan. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. İnanın bu sene yaklaşık bir 8-10 tane hazıra yakın kuş sahiplendirdim. Yani bu sene dediğim 2024'ün 4'te bir iki katı da yavru sahiplendirdim. Allah'a şükür herkes memnun. Allah onlardan da razı olsun. Güle güle beslesinler. Bizden de razı olsun. Biz de onlara güzel kuşlar sahiplendirdik. Evet arkadaşlar, şöyle gördünüz. Civaladık. İki tane baştan bıraktık. Yine iki tane baştan bıraktık. Bu erkeğimizi civaladık. Bunu salalım. Bakın bu şekilde uçması yeterli zaten. Çok yükselmemesi için. Şimdi hemen bir tane dişi elimize aldık. Yine o erkeğimizin dişisi. Altlarında bir takım yavru büyüdü. Bakın bu şekilde. Bir de uçum videosu soruyorsunuz arkadaşlar. Tekte uçum videosu soruyorsunuz. Teke yakın olanları atıyorum ama tam teke düşmüş kuşlarımı atmıyorum. Niye atmıyorum arkadaşlar? Ben daha önce de söyledim. Benim mazeretlerim var. Ben o yüzden atmıyorum. Zaten beni bilen kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım gelip burada zaten izliyorlar. Canlı canlı izlettiriyorum onlara. Çayımızı ikram ediyoruz, kahvemizi ikram ediyoruz. Gerekirse yemeğimizi ikram ediyoruz. Kuşumuzu izletiyoruz. Allah'a şükür bizi mahcup etmiyorlar kuşlarımızda.
Yani bu işler arkadaşlar öyle video ile olmuyor. Yani ben bu videolar size hani hem kendime anı olsun hem de sizlere birkaç faydam olsun diye. Yoksa yani ben yanlış anlamayın, hani sizlere yaranayım, yok işte kuş satayım falan. Benim öyle bir derdim yok. Kimse beni o yüzden aramasın zaten. Ben herkese de kuş vermiyorum dostlar. Bunu da buradan dipnot olarak geçmiş olayım. Kuş, kuşun değerini bilen insana verilir. Ha, size göre benim kuşum kötü olabilir. Benim kuşlarım kötü olabilir. Ya da işte oyun tarzını beğenmiyor olabilirsiniz. Kısa gidiyor olabilir. Az takla dönüyor olabilir. Atım yapmayabilir. Ama işte sizler beğendiğiniz tarz kuşları alın. Nereden aldınız, nasıl aldınız ya da nasıl ortaya çıkardınız benim için önemli değil. Ben her zaman kendi kuşum, beslediğim kuşun arkasındayım. Ben her zaman kendi kuşlarımın arkasındayım dostlar. Sazganatlar benim bunlar. Bunlardan bir takım yavru sözüm var ama bir türlü çıkamadı. Bir arkadaşımıza bir türlü çıkamadı dostlar yavru. Tam yumurta çıkmaya 3 gün kaldı. Dişi kalktı. Efendime söyleyeyim. Zaten erkek yavru vermiyor. Şu anda elimde bu kuşlardan 4 tane dişi var. Şu anda uçumda da bir tane var. Bir tane de rahatsızlık geçirdiği için uçumu alamadım. Onu da nasipse uçuma alacağım. Altlarından beyaz da geliyor dostlar bunların. Bu kuşlar binada da uçtu. Yerde de uçtu. Her türlü kendini kanıtladı. Hiçbir şekilde beni mahcup etmedi arkadaşlar. Dur lan eşek, ayağını niye takıyorsun? Beni hiçbir şekilde mahcup etmediler. Yedikleri yemi hak ediyorlar. Size öyle söyleyeyim yani. Sonuna kadar hak ediyorlar yedikleri yemi. Arkadaşlar kuşçuluk öyle kolay bir şey değil. İnanın bana, yani bir soy yapmak bir insanın tam 5 senesini alıyor. O da yapabilirsen yani. Tam anlamıyla bir soy yapabilirsen. Yani 5 seneni alıyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? Bir tane çocuk doğuyor, ana sınıfına başlıyor. 5 sene bir ömürde.
Havada görüyorsun, eşliyorsun. Altından yavru geliyor, uçuruyorsun, oynatıyorsun, eşliyorsun. Yavrunun üstünde oynadı mı? Kanat kuyruk değiştirdi oynadı mı? Eke oldu oynadı mı? Kızgınlıkta oynadı mı? Mayada oynadı mı? Yumurtada oynadı mı? Takip ediyorsun. Yağmurda oynadı mı? Fırtınada oynadı mı? Yaşta oynadı mı? Sık taklada yerine geldi mi? Sık takladaki kuş her zaman iyidir arkadaşlar. Sık takladaki kuşu çözebiliyorsan, sık taklayla başlayan kuşu çözebiliyorsan iyi kuşu bulmuşsundur. Bakın. Herkes sık takladaki kuşla baş edemez. Bunu çözmek lazım. Kuşun huyunu suyunu edebini bilmek lazım. Eğer kuşun huyunu suyunu edebini bilmezsen kuş seni rezil eder. Şu küçücük beyniyle arkadaşlar, bak şurada küçücük bir kafası var bak bu kuşun. Şu küçücük beyniyle seni aptal eder bu kuş. Neden biliyor musun? Kuş seni kullanır. Kuş seni kullanır arkadaşlar. Kuş seni kullanmasın. Sen kuşu terbiye et. Sen kuşa hizmet et ki kuş seni kullanmasın. Yanlışlıkla bu kuşu da civalarmışım. Arkadaşlar bu kuş uçurduğum perçemli, boz dumanlı dişi. Bıyıklı dişi. Perçemli yani bu. Bakın şöyle göstereyim. Bu kuş alçaltmıyor arkadaşlar. Alçaltmıyor dediğim yani 5 metrelere falan giriyor şu anda. Bu kuş eğer 3 metrelere 2 metrelere girdiği zaman da eğer atmaca almazsa göreceğiz arkadaşlar. Dişi. Bu kuş 2023 yavrusu. Bu kuşu göreceğiz. Sizlerle seyredeceğiz. Kuş nasıl oynuyor hep beraber. Yani benim kuşlarım yani oyun tarzını bu şekilde parmaksızlardan zaten bu da. Nasıl olduğunu göreceğiz hep beraber sizlerle. Bunu eşe atacağım arkadaşlar. Özellikle bu eke kümesinin içinde bırakıyorum. Biraz kızmış. İyice kızsın diye. Bunu bir tane yalandan eşe atacağım. Boş yumurtaya yatıracağım. Daha sonra altına bir tane 3-4 günlük yavru koyuyorum ben. Bir 20 gün boş yumurtaya yatırıyorum. Sonra altına 3-4 günlük bir yavru koyuyorum arkadaşlar. O yavruya bakıyor. Kendi yavrusuymuş gibi. Yavruya da kusmuş oluyor. İşte o zaman ne yaptığını tam anlamıyla kuşun görüyorsun. Hem eke uçmuş oluyor, hem yavruya kusmuş oluyor, yavru yumurta görmüş oluyor yani. Anlatabildim mi? O zaman uçuruyorsun. Ne zaman ki bu kuş kendi yavrusunu alırım, Bu sene yaz gelecek arkadaşlar. Tekrar kanat kuyruk değiştirecek. İşte o zaman ikinci eke tüyünü değiştirmiş oluyor yani. İlk tüy değişimi yavru tüyünü atıyor. Yavru tüyünden çıkıyor. Bakın başkana da daha tam yetişmedi yani. Birbirine gelmedi. Geldiği zaman işte o zaman uçuracağız. Allah nasip ederse sizlerle atmaca almazsa seyredeceğiz. Garalayı biliyorsunuz, atmaca maalesef üfledi. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Onu üfledi. Ondan eminim. Yani o kuş şu ana kadar gelirdi eğer atmaca almasaydı. Evet dostlar. Şöyle alayım. Evet dostlarım, bu videomuzda böyle olsun. Kanat nasıl civalanır onu gösterdim sizlere. Daha önce videolarımda zaten makaslama falan var. Şimdi ben kuş uçurmaya devam edeyim. Sık taklaya girmek üzere olan yavrularım var. Onları uçuracağım. Taklayı çevirenler var. 2-2, 3-3, 4-4 sıralamalı uçuruyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydam olmuştur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.